Güzel kardeşlerim. Şu an çünkü Valorant günümde hissediyorum kendimi yani. Vuracağım.
Büyüyünce yayıncı olmak istiyorum gerçekten.
OBS yüklemiş, yayını başlatıyorum ben dedi. Ne dedim? Ne dedim? Beni bir heyecan. Şaka lan şaka.
Ulan Kemal'e bak ne kadar gençmiş ha.
Ben aynaya baktığım zaman çok memnunum. Ailemden çok memnunum. Ailemin beni yetiştirmiş olduğu tarzdan çok memnunum.
Unlost'un hayatında en utandığı an. Orada ben osurdum. İzleyiciler bilmiyordu onun benim osurduğumu.
Herkes bana yıktı onu ya.
Sen ekran kartı boşsun kardeşim.
Siteyi siktik.
Tuğkan çekti ben de bak bu piç osurmuş dedi. Osuran buymuş dedi.
Abi evlilik çoluk çocuk ne zaman? Bir koyardı. Coşardık. Uhu! Lan Allah belanı vermesin. Hayırlısı be kardeşim. Aa! Oh! Hayırlısı. Adam geliyor bana doğru. Aa!
Of şarkıya bak, geliyor bak. Geliyor.
Lan niye trans müzik koymuşlar?
Oğlum bundan DMC'ye yemem değil mi?
Yiyebilirsin.
Ama koymamışlar tam.
Nobody pray for me. It been a day for me.
Ya ya. Oğlum Ramus perma yemiş.
Perma mı?
Öyle bir duyum aldım ben. Ha? Bilmiyorum ama yani Rammus'un onu perma olabilir chat. Nasıl?
Ferit <laughs> haber mi geldi abi? Kimse bilmiyor.
Vallahi öyle bir duyum aldım ya.
Yani subscribe'ları falan varsa bu kanal boşta şu an.
Aynen öyle. Prime burada devam ediyor şu an. Hal Sauron 100 bit yok mu eksende sana bir Twitch masası açtırmamız? Abi ben iyiyim ya. Ben böyle oyun oynayayım takılayım ya.
İstiyorsun istiyorsun.
Aa, olur mu lan dersin.
Alır senden ha.
Mekro hoş geldin.
Tam vıçın.
Ya bilmiyorum ne kadarlık yedi ki bana zaten Ramus. Hala bir haber yok. Ben böyle perma gibi bir duyum aldım bilmiyorum yani. Neden yediğini de anlayamadım. Ramus bana bir de SS attı ama insanlarla daha böyle kardeşlik çerçevesinde falan demişti. Twitch mailinde. O da bilmiyor. Allah Allah. Pornografikten mi?
Twitch mesaj atıp kardeş kardeş geçinin mi demiş?
Ferit niye story atmadın yayın açtın ya? Kanka ben öyle kullanmıyorum ki Instagram'ı ya. Instagram'a Pudi'nin fotoğrafını attım mesela yayından önce.
Çok güzel abi.
E ondan perma yenmez ama bunu... Evet yenmez zaten. Bilmiyorum, ilginç. Tweet at bari aga mı? Abi size mail gelmiyor mu ben yayın açınca? Kardeşlik. İnsanlar. Mail gelmiyor mu size? Nasıl yo ya?
Bana 300 yerden bildirim geliyor ya, şakası.
Aga. Twitch'in size mail atması lazım ben yayın açtığımda. Eğer beni followladıysanız ve çarka tıkladıysanız. Gerçi çark yok, çan.
Çark mı?
Çan da yok, şey var. Bir tane bildirim şeyi. Geliyor abi, gelmez olur mu chat? O mailinizi bir onaylayın, o mailinize bir bakın. Olmadı şeye girin, benim Discord'a girin, duyurunun şeyini açın. Discord'dan duyurudan atıyorlar çocuklar ya. Ben her yayını açtığımda. Atmıyor musunuz Dedik? Atmıyorlarmış.
Atıyoruz abi. Atıyoruz.
Atıyorlar abi. Çalışıyor çocuklar.
Şey yapayım mı lan? Dur onu söylemeyeyim, bunu çalarlar. Bunu çalarlar, tamam. Aklımda, onunla ilgili aklımda güzel bir fikir var arkadaşlar. Halledeceğim. Halledeceğim. Emir BLC 12. ayın kutlu olsun. Ferhat 10 aydır, çok teşekkürler, çok sağ ol. Video hep böyle mi gidiyor? Bu açtığım ilk ve son video bu arada. Sami, üçüncümüz var mı? Çıtır çıtır.
Hiç bakmadım, bakabilirim.
Çıtır çıtır drop. Baksana bir. Şizo Mizo burada mı? Çınar buradaydı gerçi galiba.
Okey.
Kurumuş boğazımı kim yeter, boğazım kildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım. Yapmayın bana şöyle edit ya. Sürekli bir sigara.
Yani.
Haydar kimler anladın mı? Bir
Hello.
Kırılmış boğazım.
Yani direkt böyle çıkarınca biraz nasıl içeceğimi bile bilmiyorum.
Şurada oynamazsa oynarım.
Bir de bu. Alo.
Sesim gelmiyor mu kanka?
Aha Semih.
Oynamazsa oynarım diyorum.
Harbi mi diyorsun kanka? Tamam. Oynayalım. Ne haber? Ne yaptınız?
İyi kanka, döndüm ben. Döneli çok.
Sen döndün mü direkt?
Oho, 6'da evdeydim ben.
Oğlum ne kadar saatte gidiyor? Sen aldın mı lan arabayı yoksa?
Yok yok, almadım. <laughs> Daha satmadım.
Neyle döndün?
Kanka arabayla 2 saat oğlum. Arabam var ya zaten. 2 saat git 2 saat gel.
Kamyonetle mi?
Yok lan, arabam var ya oğlum. i20 ile lan İstanbul'a geldim kaç ay önce.
Ha 20.
Arkamdan arabayla takip ettim seni.
Kamyonet.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Kanka ben o kiralık sandım.
Yaşlandın kanka sen ya.
Ben o kiralık sandım.
<laughs> Yok lan.
Bunu verdi. Allah Allah, ne alaka yaşlılıkla bunun ya? Herkes bu aralar bir yaşlandın diyor ya. Gencecik adamım ya. Gel abi 18 yaşlık biriyle gel vs atalım parkurda.
<laughs>
Gel. Ne gülünüyor abi, gel. Çeviklik tamam gel. Zeka tamam gel.
Zeka 3.
<laughs> Zeka 3. Dexter'i fullledik abi biz. Siz rahat olun ya.
Ay hanım.
Tam yayını kapattım Nukba.
Alta bastım.
STR'm bir tık weak ya.
Aa, F13 yok.
Normalde
Abi TikTok'ta size Challenger'ı satan adam diyor ki abisi yalvardı bize falan filan, TikTok'a atmışlar. Evet yalvardık oğlum. Challenger değil bu arada, Charger. Ama harbiden yalvardık yani. Satmıyordu adam yoksa.
En yavşak en başarılısı olur. En çok yapılan yavşak. En yavşak en ünlü olur. Tabii aralarında daha eli yüzü düzgün iş yapanlar da var.
Günaydın, günaydın.
Bunu demiştim zaten, ben anlamadım.
Göre günün hangi zıkkımın peki saati ise.
Çikolata mı kaçırıyor? Orospu.
Kim orospu diyor ki lan? Kim orospu diyor ki lan?
Bana ağzıdır.
Nasıl olabilir ya böyle bir şey?
Seni bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyorsun dedim. Twitch'ten mi? Evet. Fotoğraf çekineceğim. Çekti fotoğrafı, götüne bile bakmadan gitti.
Girişler falan. Minerva aynen. Yamultu kamerayı kızım. Teşekkürler. Kızlar.
Yüce Cahil aramızda. Yüce Cahil'i bağlayalım.
Ben geldim.
Dünyanın
En büyük video portalı.
Şirketin merkezini bastı.
Ben ne anlatıyorum?
Deme deme. Lan oğlum niye reportlamadın ne oğlum, öldüm öldüm.
Oğlum neye gülüyorsunuz? Neye gülüyorsunuz?
Bravo.
Özgür.
Dalga geçmek neydi ya? Geçiyor with me. Because.
Locked until this many other actions are completed. Ne diyorsun lan? Böyle çene altına bir koyacaksın, o ne girecek çenesi.
Aa ananı Oğlum bu ne?
Bana bak bana gör ve de önüme as. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanı malı verir aerozon. Yanıma girenin
Hangi canına gelecektir? Ey memnun mikrofon. Sen beni bilemedin, yamacını gelemedin, kendini bilemedin, yamacını aldın. Rüyaları da aldın, bağlarısı, gök arısı, İstanbul Kalem Harp Okulu'ndan çıktı. Embaba rap işte başına adarısı.
2 hafta falan
Kanka seninle bir feat'imiz var ya.
Yok mu?
Var, ben Holocaust söylüyorum.
O yüzden biraz daha iyi hissediyorum kendimi.
Cezadan hızlıyım ama öyle bir şey var.
Karaoke hadi.
Az dinlemedik kardeşim cezayı biz. Heyecanlıyım yani. Bu zamana kadar hep tek başıma yapıyordum çam ağaçlarımı.
Bu evden taşınıyorum efendim. Bu arka planda olan son yayınımız.
Aa, taşınıyor mu Pelin?
Veda ettiğimde son yayın.
Barış Şahin 72 ay.
Yanında bulunmak geldi.
Barış.
<laughs>
Bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Abi bu adamla hiç konuş. Minikle mi? Konuştum ya. Bayağı muhabbet ettik.
Oğlum. Ne ya?
Ne oluyor oğlum? Kredis falan giriyor amına koyayım. Yayınlara başlayacak, Twitch yayınlarına.
Evet.
Şimdi biraz promotunu yapalım dedik.
Çok teşekkür ederim.
Sana ben kalbimi verdim ya.
Kaynağının ismi geçti lan aşağıda.
Güzel güzel. Nice.
Güzel.
Şöyle attım chat'e. Arkadaşlar çıtır droplar olabilir. Mazur görün. Yani dediğim gibi yapabilecek pek bir şeyim yok. Bugün bu arada IRL'yi de kısa tutuyoruz. Bugün Game Night bro. Telif hakkında bir mesaj yazmıştım.
Oh my god man.
Abim tekrardan atmak istemiyorum. Spam olmasın diye bakabilir misin? Bilgi verebileceğin bir konu galiba. Ne ya bilgi verebileceğim bir konu? DJ Ferdi Özkan'a, Özkan da bana mail atmış abi videomda şarkısını kullandım diye. Videomdaki gibi 4K izlenmiş, tazminat davası açacakmış bana. Direkt kanalı sildim. Ne yaptın oğlum, kanalı niye sildin? Amına koyayım, videoyu silseydin ya. <laughs>
Kökten çözmüş.
Zaten kullanmıyordum, ne yapayım?
Bu arada harbiden herkese telif atıyor.
Klasik.